Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün beş Şubat Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Demokrasi için yüz binler alanlarda el ele tutuştu. Demokrasi için yüz binler alanlarda el ele tutuştu. Bu hafta sonu önemli olan bölgemizin dört bir yanında ırkçılığa, yabancı düşmanlığına, nefrete ve kışkırtmaya karşı gösteriler düzenlenmesiydi. Binlerce insan diğer kentlerde olduğu gibi Kassel'de de ırkçı dünya görüşlerinin, sürgün ve sınır dışıların ve halkın sağduyusunu politik olarak kullanmanın gelecek için siyasi seçenek olmadığını göstermek için sokaklara dökülüyor olmasıydı. Çok sesli protestolar daha ziyade anti-demokratik yani demokrasi düşmanı fikirler peşinde koşanların siyasi fikirlerine yönelikti. Amaç demokrasi, çeşitlilik ve çoğulculuk lehine bir örnek oluşturmaktı. Cumartesi ve pazar günleri aralarında Kassel'in de bulunduğu çok sayıda kentte ve Berlin'de binlerce insan "Biz güvenlik duvarıyız, sağa karşı birliğiz" sloganıyla bir kez daha demokrasi için ırkçılığa, faşizme ve A F D'ye karşı protesto gösterisi yaptı. Demokrasi şahane pankartları taşıyan göstericiler Almanya kahverengi yani Nazi değil, çok renkli. Almanya'da faşistlere yer yok sloganları attı. Cumartesi günü binlerce insan ırkçılığa ve faşist parti A F D'ye karşı demokrasi için Kassel'in Friedrichsplatz meydanında yeniden bir araya geldi. Yağmura rağmen büyük çoğunluğun alanda kalması dikkat çekti. Sahneye çıkan I G S Kaufungen'den on bir yaşındaki Mia, ırkçılığa karşı okulda ne öğrendiğini anlattı. Güller kırmızıdır, menekşeler mavidir. Irkçılık aptallık, açıklık akıllılıktır. Tüm alan alkış sesleriyle yankılandı.
Etkinliğin düzenleyicilerinden birisi olan Muhanat Hasan, Kassel'de demokrasi için ırkçılığa ve faşizme karşı düzenlenen ikinci büyük gösteride şunları söyledi. Odak noktamız tamamen bugüne yönelikti. Aşırı sağcılığa karşı hareket artık kendisini Kassel'de sağlamlaştırmalı. Birçokları gibi o da yeni kurulan Sağa Karşı Kassel İttifakı'na umut bağlandığını ifade etti ve herkesi de katılmaya çağırdı. Protestoların ve insanların ülke çapında sokağa dökülmesinin sebebi neonazilerin Berlin yakınlarındaki Potsdam kentinde bir villada düzenledikleri A F D'li ve C D U'lu bazı politikacıların da katıldığı toplantıda ülkede yaşayan milyonlarca göçmen kökenlinin sınır dışı edilmesi, tersine göç yani remigrasyon, hatta bir Afrika ülkesine sürgün edilmesi planlarının ortaya çıkması. Yanlışa, haksızlıklara karşı sokağa çıkmak, protesto etmek mutlaka olumlu bir tavır, iyi bir duruş ancak yeterli değil. Çünkü ırkçılığın, yabancı düşmanlığının kabul gördüğü ve politik bir güç olarak parlamentoda temsil edildiği ülkede buna sebep olan sosyal politikalara, hükümetin mülteci politikasına karşı mücadele etmeden her şeyin suçlusu olarak yabancıları göstererek iktidara gelmek isteyen bir partinin güçlenmesi engellenemez. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Milyonların sokağa çıktığı Arap Baharı, Türkiye'de Cumhuriyet yürüyüşleri, yarım milyon insanın katıldığı savaşa hayır gösterileri ne sosyal adalet düzenini kurmayı ne de savaşı durdurmayı başarabildi. Örgütlü güce karşı ancak örgütlenerek, hedef koyarak mücadele edilebilir diyenlerin sesleri cılız da olsa duyulur hale geliyor. Artık izlenemez duruma gelen S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümetinde görüş ayrılıkları oyunu yeniden sahnede. Bu bölümde de Yeşillerle F D P birbirine giriyor. Oyunun rejisörlüğünü yapan medyaya göre Yeşiller Partili Bakan Habeck'in işletmelere vergi indirimi yoluyla destek verilmesi için özel varlık fonu oluşturulması önerisine Maliye Bakanı Christian Lindner karşı çıktı. Lindner bunun taze borç alınması anlamına geleceğini belirtirken Habeck ise Almanya'da işletmelerin vergi yükünün diğer ülkelere göre çok daha yüksek olduğunu hatırlatarak bu yüzden Alman şirketleri uluslararası düzeyde rekabet gücünü yitiriyor. Buna mutlaka bir çözüm yolu bulmalıyız çağrısı yaptı.
Verdi Sendikası ücretlerin artırılması için Lufthansa yer hizmetleri emekçilerine çarşamba günü tüm gün greve gitmeleri çağrısı yaptı. Çalışanlar daha fazla para talep ediyor. Frankfurt, Münih, Hamburg, Berlin ve Düsseldorf havalimanlarında yapılacak uyarı grevi çarşamba günü saat dörtte başlayıp yirmi yedi saat sonra saat yedi onda sona erecek. Verdi grev nedeniyle muhtemelen çok sayıda uçuşun iptal edileceğini ya da rötarlı kalkacağını belirtti. Söz konusu grev kararı Lufthansa'nın yer hizmetlerinde çalışan yaklaşık yirmi beş bin emekçi için yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine alındı. Verdi müzakerecisi Marvin Reschinski, Lufthansa eğer aynı grup bünyesindeki diğer çalışanlara getirdiği zammı yer hizmetleri personeline de yapsaydı böyle bir greve gerek kalmayacaktı dedi. Lufthansa emekçilerinin ceplerinde üç yıl öncesine göre yüzde on daha az para var. Rekor karlara rağmen işverenlerin teklifleriyle bu durumun daha da kötüleşmesi bekleniyor. Çalışanlar bu duruma grevle cevap veriyor. Şirketin şu ana kadar tatmin edici bir teklif sunmadığını belirten sendika, ücretlere ayda en az beş yüz euro olacak şekilde yüzde on iki buçuk zam, toplu iş sözleşmesi süresinin on iki ay olması ve enflasyon telafisi olarak bir defaya mahsus üç bin euro ödenmesini istiyor. Müzakerelerde bir sonraki görüşme on iki Şubat'ta Frankfurt'ta yapılacak. Verdi Sendikası'nın çağrısıyla bir Şubat'ta da on bir havalimanında yer hizmetleri çalışanları greve gitmişti. Grev nedeniyle Türk Hava Yolları dahil çok sayıda havayolu şirketinin uçuşu iptal olmuştu. Dünya Af Örgütü İsrail'i Batı Şeria'da gereksiz cinayetler işlemekle suçluyor. Uluslararası Af Örgütü'nün araştırmasına göre İsrail ordusu Batı Şeria'da yedisi çocuk olmak üzere yirmi Filistinliyi hukuksuz bir şekilde öldürdü. Bu tür vakalarda artış gözlemlendiğini belirten insan hakları aktivistleri Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni müdahaleye çağırdı. Uluslararası Af Örgütü, İsrail'i Batı Şeria'daki Filistinlilere yönelik yasa dışı şiddeti artırmakla suçladı ve uluslararası adalete müdahale çağrısında bulundu. İnsan Hakları Örgütü, İsrail güçlerinin protestolar ve tutuklamalar sırasında gereksiz veya orantısız bir şekilde öldürücü güç kullanmak da dahil olmak üzere yasa dışı cinayetler işlediğini ve yaralılara tıbbi yardım sağlamayı reddettiğini söyledi.
Almanya'daki Uluslararası Af Örgütü Orta Doğu ve Kuzey Afrika uzmanı Katja Müller-Fahlbusch, İsrail güçlerinin işgal altındaki Batı Şeria'da artan hukuk dışı ölümcül şiddeti Filistinlilerin yaşamına yönelik şok edici bir umursamazlığı temsil ediyor, dedi. Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu'na bağlı Demokratik İşçi Derneği'nin organize ettiği etkinlikte Tiyatro Ulüm Cumartesi günü Yabancı mısın? Hayır, ben Türk'üm adlı oyunla salonu dolduran izleyicilere Kassel'de bizi anlattı. Demokratik ortamlarda tiyatro halkın ne olduğunu sen işte busun mesajıyla anlatmaya çalışır. Hani hiçbir ülkeyi görmediği halde Türkiye'nin dünyanın cenneti olduğunu söyleyen insanlarımız vardır ya. İzinde Sivas'tan başka bir yere gitmedikleri için ailesi tarafından <laughs> eleştirilen taksici Mehmet Daş da Antalya'ya tatile gitmek isteyen turiste Antalya'nın çok güzel bir yer olduğunu söylüyor. Tiyatro Ulüm oyunda toplumdaki çeşitliliği, ilk neslin dil sorunu gibi gündelik Alman yaşamının sorunlarını da mercek altına alıyor. Oyun karşılıklı entegrasyona yönelik doğru ve önemli bir adımın komedisi olarak düşünülmüş. Farklılıklarımızı ve ön yargılarımızı bir kenara bırakıp birlikte eğlenip gülebileceğimiz birkaç saat geçirme, oyun sonrası çoğumuzun özlemini çektiğini söylediği fikir alışverişinde bulunma olanağını da sundu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.